Geometri birçoğumuzun korkulu rüyası. Yanımda biri olsa da şu geometri konularını tek tek bitirsem dediğini duyar gibiyim. TYT ve AYT için mükemmel bir yol arkadaşı olan BES Yayınları'nın Geometri Soru Bankası'yla tanış. Özel ders tadında video çözümleri ve aşama aşama ilerleyen yapısıyla artık geometri için hiç kaygılanmana gerek yok. Öğrenme testleriyle temel kavramları pekiştir. Güçlenme testleriyle birden fazla kavramın bir arada olduğu sorularla bilgilerini birbirini destekleyecek biçimde kullan ve pekiştir. Yeni nesil sorulara hazırlık yap. Artık simülasyona hazırsın. Öğrenme ve güçlenme testlerini başarıyla tamamladıktan sonra ÖSYM'nin soru tarzını simülasyon testleriyle pekiştir. Her bölümün sonuna geldiğinde seni karşılayan tarama testleriyle tüm bölümü kapsayıcı içeriğiyle konuları tekrardan gözden geçir. Son olarak sarmal denememizi de çözdük mü? Tamamdır. Sarmal denemeleri çözdükten sonra deneme analizlerini inceleyerek eksiklerini nokta atışı tespit edebilirsin. BES Yayınları Geometri Soru Bankası tüm ihtiyaçların için seni düşünerek hazırlandı.